Değerli kardeşlerim, Allah Teala'nın helal kıldığını helal saymamız, haram kıldığından da uzak durmamız ve haram saymamız gerekiyor. Şimdi bir beldede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem اِذَا ظَهَرَ الزِّنَا وَالرِّبَا فِي قَرْيَةٍ, bir beldede zina ve faiz ortaya çıkarsa, hem faiz hem zina, fakat ehallu bi enfusihim azaballah. O belde halkı Allah'ın azabını kendileri için hak etmiş olurlar. Yani bizler hem faizden uzak durmamız lazım, bütün çeşitlerinin hepsinden. Yani eskiden bizlere derlerdi ki aman biriyle sözleşecekseniz katiyen bankanın önünde sözleşmeyin. Niçin? Orada bulunmak bile, oranın önünden geçmek bile yani insanları e, töhmet, insanların sana bakışında bir töhmet olabilir. Ya bu adamın hayırdır bankanın önünde ne işi var? Halbuki öyle bir devire geldik ki yani artık bankaya girmek, çıkmak kolay oluyor. İnsan efendim e, bankaya gitmese bile telefonla, efendim bilgisayarla, internet aracılığıyla faize rahat bir şekilde bulaşabiliyor. Rabbim muhafaza eylesin. Zina aynı şekilde e, bir beldede eğer zina ortaya çıkıyorsa Allah Teala'nın azabı o beldenin üzerine gelmiş oluyor. Zinanın bütününün hepsinden uzak durmamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, Rabbim bütün belalardan, musibetlerden, haram kıldığı şeylerden bizleri muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.